Melis. Kusura bakma, ben biraz geç öğrendim babanın vefat ettiğini. Başın sağ olsun.
Hayır, olamaz.
Telefonlara da cevap vermeyince merak etmiştim. Yani ne söylenir bu durumda tabii zor ama... Yani ben de bu acının aynısını yaşadığım için bilirim. Zordur. Ama merak etme, yalnız bırakmayacağım seni Melis.
Ahmet ne olur yalnız bırakma beni.
Yok, yanında olacağım, merak etme. Ya biraz yürüyelim mi? Ya bir yere gidelim mi? Bir kahve içeriz belki. İyi gelir ha, açılırsın.
İstemiyorum. Burada kalalım mı babamın yanında? Ha?
Tabii.
Efendim enişte?
Ha Melis canım, nasılsın?
Sağ ol enişte, ne olsun.
Ya Melis'ciğim kusura bakma. Cenazeden sonra seni arayamadım. Ben şimdi babanı ziyarete gidiyorum.
Şimdi mi?
Hı hı. Şimdi canım.
Ee, tamam enişte, sağ ol aradığın için. Görüşürüz.
Levent.
Amirim siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Bana haber vermeden nasıl gidersiniz Ferruh Bey'in mezarına? Ya ben sizi aramasaydım? He? Zaten sağlık durumunuz ortada. İyice sapıtacaksınız. Yani yakında Ferruh Bey'in de hayaletini görürseniz hiç şaşırmam.
Lan boş boş konuşma Levent. Boş boş konuşma. Hadi sür arabayı sür. Ferruh abi ziyarete gidelim.
Tamam tamam gidelim. Siz iyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim. Hapı yuttum iyiyim.
Vallahi hepimiz hapı yutacağız yakında.
Ne oldu Melis? Bir şey mi oldu?
Ee, yok bir şey. Şey, e, Ahmet ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Olur mu?
Tamam, ben şöyle ileride beklerim. Ha?
Yok olmaz. Ee, ben gerçekten uzun kalacağım. Sen git sonra görüşürüz olur mu?
Yani ben seni yalnız bırakmayayım.
Olmaz Ahmet ne olur. Tamam.
İyi tamam, akşam ararım o zaman.
Harika anlaştık. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.